Kedilere bayılıyoruz. Çünkü çok tatlılar. Bakar mısınız şuna? Oğlum gitmek mi istiyorsun? Tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Bizimki biraz ürkek. Kedi fobisi olanlar dışında kedileri sevmeyen yoktur herhalde. Aslında onlar da seviyorlar ama uzaktan. Çünkü bu isteyerek yaptıkları bir davranış değil. Buna bilimsel literatürde ailurofobi deniyor. Yani kedi korkusu. Bazı uzmanlar bunu kedilerle yaşanan çocukluk travmalarına bağlasa da aslında işin evrimsel bir kökeni mevcut. Bu atalarımızın geçmişte kedigillerle yaşadıkları kötü tecrübelerin bir kalıntısı. Çünkü geçmişte kedigiller tarafından çok fazla saldırıya uğramış ve öldürülmüşüz. Aslında Afrika kırsallarında bu sorun kısmen de olsa hala devam ediyor. Neyse, şimdilik bunu bir kenara bırakıp asıl konumuza dönelim. Özellikle evde kedi besleyenler kedilerin tuhaf haleti ruhiyesini çok yakından tanıyorlar. Mutlu olduklarında çıkardıkları mırıltı, patileriyle yaptıkları masaj hareketi, kutulara olan tutkuları ve daha nicesi. Hatta bazen bize onların şizofren olabileceğini falan düşündürüyor. Tabii bir de yaptıkları yaramazlıklar var. En çok sahiplenilen evcil hayvan türü nedir diye sorsam ne cevap verirdiniz? Tabii ki kedi. Avrupa genelinde yapılan araştırmalarda en çok sahiplenilen evcil hayvan türünün kedi olduğu açıkça ortada. Peki bu başarının sırrı ne? Yani nasıl olmuş da gönlümüzü bu kadar fethedebilmişler? İletişim becerileri. En önemli sebep bence. En yakın rakibi köpeklere nazaran daha temiz ve az masraflı olması, gününün çoğunu uyuyarak geçirmesi, ekstra bakıma ve ilgiye ihtiyaç duymaması kedinin tercih şansını arttırıyor. Köpek bakmak bize biraz daha zahmetli geliyor sanırım. Bunun yanında biyolojik tür olarak yakınlığımız onları bir tür bebek olarak görmemizi ve yavru bakım içgüdümüzü tatmin etmemizi sağlıyor da olabilir. Özellikle dünyada doğurganlığın sürekli düşmekte olduğu bu dönemlerde. Grafikte de görüldüğü üzere bin dokuz yüz altmışlardan bu yana sürekli bir düşüş yaşanmış.
Bir de bu sevimli dostların iyileştirici etkilerinden bahsetmek lazım. Kediler stres ve kaygı bozukluklarına iyi gelirler. Kediler felç riskini azaltırlar. Kediler kan basıncını düşürürler. Kediler bağışıklık sistemini güçlendirirler. Kediler insanlar için tam bir doğal terapi kaynağı. Yine bir şey devirdi içeride. Bir de şu yaramazlıkları olmasa gideyim bakayım yine neyi devirdi acaba. Bu arada videoyu yararlı bulduysanız kanalıma üye olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ya oğlum yine ne devirdin ya? Of. Neyse. <clears throat> Neyse şimdilik bunu bir kenara <clears throat> Neyse şimdilik bunu bir kenara bırak bırakıp ne oluyor lan bana? Özellikle de doğu en yakın rakibi köpeğe nazaran daha az temiz ve masraflı. Bir aşkım video çekiyorum, ne oldu? Kediler felç riskini azaltırlar. Lah. Bazı uzmanlar bunu çocukluk travmalarına bağlasa da aslında işin evrimsel bir kökeni mevcut. Bu atalarımızın geçmişte kedigillerle yaşadıkları kötü tecrübelerin bir kalıntısı. Çünkü geçmişte